Sevgili arkadaşlar, koronavirüs sorusu ile karşınızdayız. Kolay bir koronavirüs sorusu yazdım. Gündem olan korona ile ilgili sınavda bir soru gelme olasılığı çok yüksek. Biz de birkaç tane korona sorusu yazdık. Şimdi şöyle soru başlıyor. Koronavirüs ya da koronavirüsü kuşlarda ve memelilerde hastalıklara sebep olan ve Coronaviridae familyasının bir alt familyasından birini oluşturan virüslerdir. İnsanlarda genellikle ciddi olmayan virüs, nezle vakalarının önemli bir bölümüne yol açmasıyla birlikte aralarında MERS-CoV, SARS-CoV ve COVID-19'un bulunduğu bazı nadir koronavirüs çeşitleri ölüm riski bulunduran solunum yolu enfeksiyonlarına neden olabiliyor. Zaten işte bu 3 virüs yüzünden bu kadar bu şey oluyor. Özellikle COVID-19 yüzünden dünya çalkalanıyor. Şimdi 125 nanometre büyüklüğe sahip olan virüsün santim olarak bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bu bilgi Wikipedia'dan alınmış bir bilgi arkadaşlar. Şimdi size açıklamaya çalışacağım. 1 nanometre 10 üzeri eksi 9 metreymiş. Ama bize santim cinsinden bakın, bizim en çok beklediğimiz şey birim değişikliği. Şimdi size çok kolay gibi görünebilir ama bir birim değişikliğini yakalamazsam bu soru kaçar. Şimdi diyor ki santim diyor, soruyor ama burada birim değişikliğini sana metre olarak vermiş. Sana diyor ki 1 nanometre 10 üzeri eksi 9 ise 125 nanometre eşittir 125 çarpı 10 üzeri eksi 9 metredir. Şimdi bu metre tamam ama metreyi santime çevirmek istiyorsam 125 çarpı 10 üzeri 9, eksi 9 metre daha büyük birim, aşağı iniyorum. 1, 2 böyle metre, desimetre, santimetre. Aşağı doğru indikçe 10, 10, onlarla çarpıldığı için burada metreden santimetreye 100 ile çarpmam lazım. Onun için 10 çarpı 10 yapıyorum. Bu durumda ne oluyor? Bu aslında 10 üzeri artı 2 oluyor. Şu 10 üzerileri çarptığınız zaman 125 çarpı 10 üzeri eksi 7'ye dönüşüyor. Şimdi 125'i de bilimsel göstermek istiyorsam virgül kaydırıyorum iki tane. 1,25 çarpı 10 üzeri 2 virgül kaydırdım. Bu küçüldü. Bunun büyümesi lazım. Eksi 7 artı 2'den <clears throat> burayı bir daha yazıyorum. <clears throat> 1,25 çarpı 10 üzeri eksi 5 çıkıyor. Ve bunun cevabı 1,25 çarpı 10 üzeri eksi 5, eksi 5. Ceyhan doğru cevap. Gördüğünüz gibi koronavirüsle ilgili bir bilimsel gösterim sorusu gösterdik. Kolay bir soruydu. İnşallah böyle bir soru gelir. Bir sonraki videoda başka bir koronavirüs sorusuyla karşınızdayım.